Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Fatih az kalsın masayı şey yapıyorum, düşürüyorum. Tamam arkadaşlar, çok heyecanlı bir giriş oldu ama sonrası kötü oldu. Arkadaşlar bugün sizin için TikTok hayat hileleri deneyeceğim. Yine birbirinden eğlenceli TikTok hileleri buldum. Bakalım beğenecek misiniz? En çok hangisi işinize yarayacak? Ya da en çok hangisini seveceksiniz? Hazırsanız başlayalım. Ayrıca bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve videomu sevdiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi başlıyorum ben. İlk eğlenceli hilemiz arkadaşlar, bu benim şortum. Desem de inanmayın, bu Fatih'in şortu. Neden burada biliyor musunuz arkadaşlar? Bu yepyeni şortunu, keten şortunu dün üzerindeyken bahçede Şila'nın evini yıkıyorduk. Bahçedeki evini. Çamaşır suyu damlatmış ve şort gitti. Güzelim şort gitti. Ben de bunu geri dönüşüm için uygulamalı bir şekilde size göstereceğim arkadaşlar. Bakalım geri dönüştürebilecek miyim? Ben de çok merak ediyorum. Bir hile gördüm ve onu deneyeceğiz. Hadi bahçeye gidelim. Evet arkadaşlar, bahçeye getirdim ve bu şortu bu şekilde attım. Rastgele şöyle eşyaları da koyacağım. Hatta şöyle yapacağım. Domestos var bildiğiniz, bu şişenin içinde bir de su arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Videoda da öyle yapmışlardı. Bakalım sıkacağım. Çok merak ediyorum sonucu gerçekten. Arkadaşlar bu şekilde sıkıyorum bolca. Evet, bu böyle bir yarım saat falan böyle bir duracak arkadaşlar. Biz diğer hileleri bitirince bunun sonucunu size göstereceğim. Ama önce bunun böyle beklemesi gerekiyor. Evet, onu bahçede bıraktık arkadaşlar. Çünkü kuruması gerekiyor. Gerçekten ben de sonucu merak ediyorum olup olmayacağını. Bilmiyorum, bana olmayacakmış gibi geliyor açıkçası ama göreceğiz bakalım. Ben de meraklıyım.
Ben de merak ediyorum senin gibi Özlem.
Tamam, şimdi ikinci hilemize geçiyoruz arkadaşlar. Videoyu izleyip hop geri gelin. Başlıyorum. Şimdi bunu arkadaşlar ilk önce bu şekilde düpdüz şöyle, hatta şunu düzelteyim ben birazcık. Tam böyle bir kare yapacağım. Şimdi tekrardan öbür tarafından bir kare yapacağım. Yine aynı çizgileri bozmadan ayarlıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar bu çizgilerinden keseceğim bunu. Şöyle dört tarafından da kesiyorum. Tamam, şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde kapak yaparak yapıştıracağım. Elimde pirit var. Önce şunları şöyle bir ben düzelteceğim şu şekilde bir. Şimdi arkadaşlar göreceksiniz. Şu şekilde ikisini, şu şekilde de şunları yapıştıracağım. Hemen bir yapıştırmaya başlayayım direkt bence.
Bunu tam kare küp yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben şu an videoda hızlıca yapıyorum sizlere gösterebilmek için. Buradaki amaç dediğim gibi küp yapabilmek. Bakın şöyle bir küp.
Özlem bir şey söyleyeyim mi? İlla zar değil de bu kutu da olabilir. Hediye kutusu da olabilir.
Yani hediye kutusu da olabilir tabii. Böyle küp şeklinde zar haline getirerek bakın çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, Şilan da bu arada salıncakta sallanıyor. Şöyle başlıyorum. 1 ile başlamak istiyorum. Şöyle 2, 3. Tabii ki ben burada mükemmel yapamayabilirim ama amaç zaten bunu gösterebilmek. 5 arkadaşlar ve bir tane de şuraya da 6'sını yapacağım. 1, 2, 6. İşte bu şekilde zarınız yoksa oyunlarınızda bakın zar olarak kullanabilirsiniz. 1. Bu şekilde oyunlarınızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle pratik bir zarınız olmuş olur. Başka amaçlarla da kullanabilirsiniz ama bence çok tatlı oldu böyle de. Şimdi bir diğer işe yarayan hile göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gardıroplarımızda, elbise dolaplarımızda hepimizin yer sıkıntısı mutlaka oluyor. Yani genel olarak yer sıkıntısı olmayan kimse yoktur herhalde. Şöyle pratik bir yöntem göstereceğim size. Bana da çok mantıklı geldi. Ben de deneyeceğim gerçekten. Bu içtiğiniz kolaların, içeceklerin kapaklarında bulunan şu alet var ya arkadaşlar. Şunun adı ne bilmiyorum ama şunu atmıyoruz arkadaşlar. Biriktiriyoruz. Bunun değişikleri de olabilir. Şu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar mesela. Ve şuradan şöyle yapıyoruz. Bakın üst üste 2-3 tane şey asıp bunu tek başına bir yere asabilirsiniz. Gerçekten çok mantıklı. İsterseniz böyle yapın. Yani o size kalmış. Ben şu an ters yaptım ama size düzünü de göstereyim bir saniye. Bakın arkadaşlar böylelikle yerden tasarruf etmiş oluyoruz. Gerçekten bayağı tasarruf etmiş oluyoruz. Şimdi şöyle düşünün, benim askımın alanı mesela bu kadar falan. Böyle düşünün. Buraya bir tane daha taksam daha yere değmez bence. 3-3 asarak bir sürü yer tasarruf edebiliriz. Mesela diyelim ki herhangi bir yere gittiniz ve şu askı çubuğu oluyor ya arkadaşlar. Yok diyelim ki. Bunu böyle dolabınızın bir kulpuna şöyle takarsınız arkadaşlar ya da herhangi bir çiviyi alt alta böyle 10 tane bile asabilirsiniz istediğiniz kadar. O yüzden bunları bence biriktirmek çok mantıklı. Şimdi diğer hilemizi izlediniz arkadaşlar. Ben bu hileyi gerçekten o kadar çok görüyorum ki. Ama denedim dersem yalan söylemiş olurum. Hala eski yöntemle kullanıyoruz bantları. Şimdi bugün sizlerin önünde deneyeceğim ilk defa. Bakın arkadaşlar bu bantı böyle dimdirek yapıştırmıyoruz da şöyle yapıyoruz. Hem daha düzgün yapışması hem daha rahat edebilmemiz için şöyle kestim arkadaşlar o ucunu. Bu ucunu da şu şekilde kesiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bantı diyelim ki şu parmağıma yapıştıracağım arkadaşlar. Ah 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 ah. Yer olmayınca nereye yapıştıracağımı bir an bilemedim. <laughs> Evet, şimdi şöyle Şu parmağıma yapıştırıyorum bantı arkadaşlar. Ben şunu da açtım. Bakın şunu şu tarafa şöyle yapıştırdım. Sonra şu ikincisini, şunu bırakıyorum arkadaşlar. Şu ikincisini şöyle yapıyorum. Sonra bunu böyle yapıyorum. Ve bunu yine böyle yapıyorum arkadaşlar. İki taraftan birden yapıştırmış oluyorum. Hatta şöyle de yapanlar var arkadaşlar. Bir saniye size onu da göstereceğim. Bakın bir saniye. Şimdi bunu böyle yaptım. Bunu direkt böyle. Bunu direkt böyle. Bunu da direkt böyle yapanlar da var arkadaşlar. Burada amaç tam sarması aslında, hiç bırakmaması. Gerçekten hem daha sıkı oluyor hem daha düzgün oluyor. Dediğim gibi birkaç şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bir diğer videomuzu izleyip gelebilirsiniz. Yeni hilemizi deniyoruz. Öncelikle ben birazcık elmam büyük olduğu için arkadaşlar şöyle göstereyim size, şu orta kısım biraz büyük geldiği için biraz daha büyük bir şırınga seçtim. Ve hemen bunun ön tarafını kesip geliyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şırınganın şu kafa kısmını kestim ve şöyle çevirerekten bakalım elmanın içerisine takacağım bunu. Direkt ortasını çıkarmaya çalışacağım. Ne olacak çok merak ediyorum. Wow, çıktı mı? Çıktı. Huhu, bakın. Heh. Elmanın orta kısmını aldım gitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Kes bakalım bir elmayı da görelim ortası çıktı mı çıkmadı mı.
İçinde keseyim de bir şey soracağım. Bunun ortası bozuk sanki ya. Bizim elmamız birazcık sanki yamukmuş Fatih. Ya da ben o yamukluğu mu ayarlayamadım bilmiyorum. Kenarından mı yaptım acaba?
Şırıngamız biraz daha büyük olması gerekiyordu bence.
Evet yani ama oluyor sonucunda. Çok güzel bir hile bence. Çok tatlı bir hile. Hatta bu elmayı böyle yapmayaydım ben iyiydi. Şöyle şöyle yuvarlak yuvarlak dilimleyebilirdim. Ama yaptım artık arkadaşlar. Böyle yiyeceğiz. Ne yapalım? Yuvarlak olmayı versin. <laughs> Şimdi son bir hile daha izleyip geleceksiniz arkadaşlar. Onu da deneyeceğiz ve sonra şortun son halini göreceğiz hep beraber. Allah düşürdüm, her yerim ıslandı. Yeni hilemizde devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi hemen elimdeki bıçakla ilk önce şu süngerin içini keseceğim. Arkadaşlar bizim bıçak kesmedi. Makasla deneyeceğim ben bu işi bir de şöyle. Çok daha fazla ileri gitmek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha keseceğim hatta. Şimdi süngerimin içini kestim arkadaşlar. Şuradan sabundan bir parça keseceğim. Umarım kesebilirim. Daha önce hiç sabun kesmedim böyle. Hoppa, kestim. Evet, neyse ki kesebildim arkadaşlar. Şuradan şimdi bu sabunu bu süngerin içerisine yerleştireceğim arkadaşlar. Ama bu çok iri oldu. Birazcık bunu ikiye bölmem gerekiyor.
Heh, tam istediğim gibi oldu şu an büyüklüğü. Şimdi şuradan süngerin içerisine bunu sokacağım arkadaşlar. Evet, getirdim. Süper arkadaşlar. Vallahi tam oldu. Gerçekten çok mutluyum şu anda. Şimdi bununla gidip bir bulaşık yıkamayı deneyelim. Bence inanılmaz güzel bir buluş. Çok mantıklı. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, şimdi süngerimi ıslattım ve şu görmüş olduğunuz kirli tabakları yıkamayı deneyeceğim. Bakalım ne yapacak? Sabunlanacak mı? Oo, Fatih sabunlanmıyor. Ne olacak şimdi? Vallahi sabunlanmıyor arkadaşlar.
Özlem, önce bir köpürtmen gerekiyordur bence şeyi.
Ama iyi de sabun içinde direkt köpürmesi gerekiyor zaten. Dur bakayım. Hı, oldu. Tamam. Şimdi oldu arkadaşlar. <laughs> Yeni olduğu için muhtemelen ilk başta şey yapmadı ama şu anda oldu gördüğünüz gibi. Evet, şöyle güzelce bulaşığımı yıkıyorum. Şunu şuraya koyayım hatta. Bakın şunu da yıkayayım şu şekilde. Bence çok güzel bir fikir arkadaşlar. Hatta isterseniz siz süngerin öbür tarafını da kullanabilirsiniz. Ben genelde bulaşıkları yeşil tarafıyla yıkamayı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel köpük köpük. Bakın sabunlarım akıyor. Tekrar şöyle yaptığımda tekrar sabunlanıyor. Gördüğünüz gibi elimde arkadaşlar. Birazcık zor oluyor ama dediğim gibi ya sabunu daha büyük deneyeceksiniz ya da köpüğü. İyi bir fikirmiş bence. Ben beğendim. Hadi gidip şorta bakalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şimdi kaldırıp bakalım. Bazı yerlerini çok böyle fazla sıkmışım. Bazı yerlerini az. Huu, çok iyi. Wow, gerçekten çok mantıklı. Bakıyorum bu olmuş mu? Olmuş. Arkadaşlar gerçekten böyle farklı farklı objeleri koyaraktan bakar mısınız? Bu tam olmamış Fatih. Altına geçmiş ama bence iyi fikir. Bakın arkadaşlar, nesneleri mesela şuradaki pense olayı güzel olmuş bence. Diğer şunlar da çok net çıkmış. Ama mesela şu iki nesne olmamış. Daha net nesneler seçerek ve daha düzgünce sıkarak bunu deneyebilirsiniz. Fatih bunu bir giysin bakalım nasıl gözükecek.
Allah Allah, ben niye giyiyorum Özlem?
Evet. Hadi bir giy de göstereyim ben bir. Arkadaşlar bir aşağıya yorumlara fikirlerinizi bir yazar mısınız lütfen? Gerçekten az yaklaşır mısın Fatih? Bak biraz yaklaşan geri yan dön şimdi. Bak resmen iki renk şort yapmış oldum arkadaşlar. Belli mi sizce yapıldığı? Yani yapıldığı bellidir de belki. Ama giyilir mi giyilmez mi? Bir siz bir karar verin ya.
Tarz, niye giymeyeyim ben? Tarz oldu yani, gayet güzel oldu bence yani.
Çok tarz oldun gerçekten.
Hadi Özlem, görüşürüz, ben
Mükemmel bir tarz. Mükemmel bir tarz oldu arkadaşlar. Yanlı bir daha dön bir Fatih, bir daha dön bir yavaşça.
bir şöyle bir tur atayım.
Heh. Dön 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 dön. Arkasına da sıçratmışız bazı yerlere ama neyse.
Önemli değil, gayet güzel oldu.
Neyse güzel oldu tamam.
Ben beğendim, sağ ol, teşekkür ederim.
Baya güzel sanat eseri yaptım ya. Cidden çok merak ediyorum ne söyleyeceklerini. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın. <laughs> İstek videolarınızı bana aşağıdan yazmayı unutmayın. Fatih'e de modellik yaptığı için bu videoda teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.
Bay bay.